Abi Ümit Özdağ yeni bir oyun daha kuruyor. Bu yerel seçimlerle ilgili aynen 14 Mayıs öncesi yaptığı gibi. Anlaşılabilir bir siyasi partisi var. Bu oyunu kurmasını da doğal buluyorum. Dedi ki Cumhuriyet Halk Partisi'ne bırak kardeşim demi falan, gel milliyetçilerle bizimle ittifak yap. Biz ittifak yapalım, yolumuza yürüyelim. Şimdi ittifak olmazsa şeyin de hemen konumunu da güçlendirerek yerel seçimlerde de nasıl bir kampanya yürüteceğinin de şeyini oluşturuyor. Altyapısını oluşturuyor. Sen nasıl okuyorsun Ümit Özdağ'ın hamlesini ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne ittifak teklifini?
Abi ben Ümit Özdağ beni hiç ilgilendirmiyor biliyor musun? <laughs> Hiç, hiç.
En azından bir yorumcu olarak izliyorsundur abi ne konuştuğunu, ne.
Hayır ama inan ki bak samimi söylüyorum izlemiyorum ya. Benim için Ümit Özdağ Türkiye'de var mı yok mu bilmiyorum yani. Ya peşinden gidenler var. Olacak bu normaldir abi. Çünkü takip medyası var, parası var. Öyle ya da böyle bir para kaynak var elinde. O paralar harcanıyor. Destekçileri var. Uluslararası destekçileri büyük ihtimalle var, mutlaka var. Milliyetçilerin daima kapital tarafından desteklendiği bilinir zaten. Sol bir partiye destek vermezler. Sol bir partinin önünü keserler. Liderlerini öldürürler. Ama eğer milliyetçiyse bir siyasi parti nereden nereden para bulur abi. Fakat ben Ümit Özdağ Türkiye için tehlikeli buluyorum abi. Açık söyleyeyim ya. Kafasını tehlikeli buluyorum ben, kendisini değil. Kendisinden ne tehlike bulacağım, bana ne? Aksine Süleyman Soylu ile bile ne güzel kavga etti. <laughs> Hoşuma gitti. Ama adam Süleyman Soylu'dan daha tehlikeli. Süleyman Soylu hiç olmazsa beklersin. Tayyare. Ama öteki öyle değil o. Çünkü zeki de bir adam aynı zamanda. Uyanık da. Orduyla ilişkileri var. Hafazan Allah.
Oyun kuruyor abi.
Hafazan Allah. Hafazan Allah. Yani bugün HDP'lilerin hangisinin ordu içinde adamı var? Hiçbirisinin ordu içinde adamı yok. Bırak ordu, HDP. CHP'nin bile artık orduda adamı kalmadı doğru dürüst. Ama Ümit Özdağ var. Bunlar tehlikeli şeyler. Emniyette Ümit Özdağ var. Bunlar çok tehlikeli. Onun için ben Ümit Özdağ'ı, benim öyle kendimce bir prensip, felsefem var. Ben bu tip insanları görmezden gelmeyi tercih edenlerdenim. Onun için onunla ilgili ne haber yaparım, ne yorum yaparım, hiç, hiç konuşmam onunla ilgili. Keşke kimse, herkes benim gibi yapsa. Ya ben Recep Tayyip Erdoğan bir ay konuşulmasın, Allah göstermesin ama benzetme yapıyorum, kanser olur. Bir ay konuşulmasın. Ümit Özdağ da bir ay konuşma, bak ne hale geliyor. Bunlar böyle abi. Menderes'i 1959 ihtilalden bir sene önce gazeteciler sözleştiler aralarında Menderes'le ilgili lehte aleyhte bir tek haber yapmadılar. Menderes deliriyordu. Akıl hastanesine yatırılacaktı. Sonra topladı gazetecileri, konuştu, oturdu. Tamam dedi, söz. Hiç kimseyi dedi şikayetçi olmayacağım. Herkes yazsın ama siz de biraz daha dikkatli olun dedi. Ya siyasetçinin malzemesi, mayası, maması kendisinden bahsedilmesidir. İstersen küfrederek bahset ama bahset siyasetçiden abi. Siyasetçiden bahsetmedin mi biter. Gözden ırak oldu mu gönülden de ırak olur siyasetçi. Ben Ümit Özdağ gibilerin Anılmasından, adının anılmasından, haber konusu yapılmasından pek de memnun, hiç memnun değilim daha doğrusu. Ne pek memnun, hiç memnun değilim. Bunu açık açık da söylüyorum ya. Yani böyle gizli kapaklı falan söylemiyorum baksana. Rahmetli Kasten dediği gibi şu anda bizi milyonlar izliyor.
Kerem son olarak
<chuckles>
değil mi abi? Kerem sana sorayım. Senin bu konudaki düşüncen nedir? Ve böylelikle programı da kapatalım. 1 saat 36 dakika oldu.
Ben Ümit Özdağ'ın yerel seçimlerde bir etkisi, bir oyu olduğunu da inanmıyorum.
Yeter artık.
Evet, çıkan anketlerde 2-2,5 gibi bir oyu var. Ona da itirazım yok.
Son ORC'nin yaptığı ankette 2.8.
Evet, yani ona bir itirazım yoktu. Öyle genel olarak öyle bir oyu olabilir. Çünkü işte mevcut milliyetçilerden memnun olmayanlar, marjinal uçlar, Suriyeli göçmen politikası ile ilgili söylemlerine ondan sonra ilgi gösterenlerin verebileceği bir oy, %2-2,5'luk bir oyu olabilir ama yerel seçimlerde bunun bir etkisi olacağını düşünmüyorum ama belki bir pazarlık edilerek işte bir şehir veya bir büyük şehir veya bir tane işte orta büyüklükteki bir şehir istenilebilir önümüzdeki günlerin hatırına şeklinde. Belki genel seçim ama yani genel olarak Türkiye genelinde genel seçimlerle ilgili bir oyu olduğunu düşünüyorum. Ama onun da Memduh abiye katılıyorum, reaksiyoner bir oy olduğunu düşünüyorum. Yani son raddede gemi limana yanaştığı anda onun çok azalarak başka yerlere, gerek baraj gerek başka sebeplerle başka partilere yöneleceğini şimdilik tabii bugünden yapıyoruz bu değerlendirmeyi. Geleceği bilmemiz mümkün değil. O şekilde bir fikrim var ama yerel seçimlerde Ümit Özdağ'ın da partisinin de ne kayda değer bir oyunun olduğunu ne de bir gücünün olduğunu düşünenlerdenim. Yanılıyor da olabilirim.
Mikail diyor ki Memduh abi bir izleyicimiz, dedem bizi yanlış tanıyor. Partimizde Ermeni de var. Ben Azerbaycan Türküyüm. Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verdik. Bize alış dede diyor.
<laughs> Tamam peki alışırım Mikail. Ya bir partide çeşitli etnik gruplardan olması o parti demokrat yapmaz ki.
Tamam.
Yapmayın ya. Rahmetli Markes Hemen, değil mi? Ermeniydi. Çok akıllı bir adamdı. Çok. Hakikaten akıllıydı. AKP milletvekiliydi. Peki demokrat mıydı? Ne demokratiydi ya? İçimizde kim bilir kaç kişiyi kaç defa şikayet etti savcılığa. <laughs> Hiçbir şey de yokken hem de. Allah toprağını bol etsin.
Yasemin. Evet. Amin. <laughs>
Yani. Ama yani demokrasinin bir insanın diniyle, imanıyla falan filan yok. Zihniyet o zihniyet.
Evet abi.
İster Kürt olsun, ister Ermeni olsun, ister Yahudi olsun, ister bilmem ne olsun.
Ne olduğunun önemi yok bence abi.
Süryani. Ve bana ne? Ben hiç önem vermeyin. Bana bu lazım.
Kesin.
Bu kafanın içi zihniyet, zihniyet, zihniyet. Medeni mi? Değil mi? Demokrat mı? Değil mi? Hukuka saygısı var mı? Yok mu? İnsanlık, insan hakları, özür dilerim, saygısı var mı? Yok mu? Bunlara bakarım ben ya. Gerisi pasar ya benim için.
Ümit Özdağ'da insan haklarına saygı yok. Demokrasiye saygı yok. Hukuka saygı yok. Ne yapayım? Başka devletlerin milletlerinin milliyetçiliklerine saygısı yok. Ben ne yapayım o zaman? Ama iyi insanmış. İyi insan. Ailesine iyi insan abi. Bana ne? Benim babam da çok iyi insandır rahmetli. Yattığı yer nur olsun. Ama Türkiye'yi verseydi 3 günde batırırdı.
Evet. Kadir Bey bir mesaj atmış. Diyor ki 50 ileri silah değil, 50 yıl ileri silah ve elektromanyetik teknoloji. Yani 50 yıl ileri...
Efendim? Silah, ben dediğim silaha karşı.
Yok yok, şeyden de düzeltme yapmış da onu şey yaptım.
Yani benim Sağ olsun.
O anlamda verdim.
Teşekkür ederim. Hassasiyet için teşekkür ederiz.
İzleyicilerimiz, ben şunu söyleyeyim. Yani eleştiri hakkına sahipsiniz sevgili izleyiciler. Yani aldığımız konukları beğenirsiniz, beğenmezsiniz.
Aynen.
Sadatçı olur, tarikatçı olur. İşte kimileri yazıyor, vay Metin Külünk'le Ali Tarakçı dostmuş. Ne yapalım yani, tanışıyoruz, dostuz, ne yapacaksın yani? Başka bir siyasi düşüncede ya da karşıtız diye dostlukları da arkadaşlıkları bir kenara mı bırakacağız yani? Böyle bir saçmalık mı olur?
Bir de onu anlamıyorum Ali.
Anlamıyorum ya insan.
Bir de onu hiç anlamıyorum biliyor musun?
Vallahi anlamıyorum abi ya. Yani o taraftan olursa selam bile vermeyeceksin abi.
Niye? <chuckles>
Yanından geçeceksin yani. Geçmiş tanışıklıklarının hiçbir önemi olmayacak yani. Neyse.
Abi benim gibi düşünmeyen, benim tam zıddımı düşünen ama benimle oturduğunda harika rakı içen, harika sohbet eden, fıkralar anlatan, şarkılar söyleyen, hayatı seven, insanları seven, can, dostluğu candan olan birisini yani çok tercih ederim. Bayılırım öyle birisine. Benim gibi düşünmesin ya. Ya şeyin çok güzel bir lafı vardır Mevlana'nın kankası Şems'in. O diyor ki gönül kavga edecek bir dost arar ki diyor, kavgadan sonra gitsin beraber kahve içsin. Buna, yani mealen buna benzer bir lafı var. Ya ne güzel şey. Adam diyor ki ya ben tartışayım seninle ama seninle oturup da kahve içmenin de zevkine varayım ya. Senin gibi düşünür. Seninle motomot aynı şeyleri düşünür. Hırtın tekidir abi. Yüzü gülmez. Kimseyi sevmez. Tamam mı? Sevimsiz. Şarkı söylersin, gülersin. Ne güldüğünden karı gibi der falan. Ulan benim gibi düşünsen ne olacak sen siyaseten? Ah, benim gibi düşünme siyaseten ama insan ol abi. Benim istediğim adam tipi, kadın tipi bu abi. Gerisi fasalya benim için. Ne ırkın, ne dinin, ne rengin, ne bana ne ya? Hangi renkten, hangi isterse E.T. olsun. Neydi, E.T. miydi o? <chuckles>
Sevgili izleyiciler, öncelikle Memduh abinin kanalını, Memduh Bayraktaroğlu'nun kanalını ve Gerçek TV'yi izleyen herkesten her iki kanalı da abone olmasını ve yayınlarını beğenmesini ve bildirimlerini açmasını dileğim. Yaparsınız yapmazsınız. Biz isteyelim de. Kerem, öncelikle çok teşekkür ediyorum katkıların için. Söylemek istediğim bir şey varsa lütfen, unuttuğum bir şey, hatırlatmak istediğim bir şey varsa.
Ben teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Herkese selam saygılarımı iletiyorum. Sağ olsunlar.
Çok teşekkürler. Memduh abi, sana da çok teşekkür ederim. Her zamanki gibi çok zevkli bir söyleşiydi. Çok yararlandım, çok faydalandım. Önce ifade etmek istiyorum. Seninle program yapmaktan çok mutlu olduğumu ifade etmek isterim.
Ben de sizlerle çok çok hoşuma.
Onun da altını çizeyim. Bu programı kapatırken bir fıkra gelir mi aklına?
Ya <laughs> işte dedim fıkra öyle bir şey ki boğum deyince gelmiyor. Ama önce bir şey söyleyeyim. Dede diyor birisi, demin gördüm onu, gözüme çarptı. Dede diyor, Kemal Kılıçdaroğlu'nun açtığı ya da açacağı ofisler hakkında ne düşünüyorsun? Finansmanı nereden geliyor diye soruyor. Çok güzel bir soru. Harika bir soru. Ya Kemal Bey bir de o ofisleri falan açarsa, çok özür dilerim biraz kaba kaçacak ama eksik kalan bir şey vardı. Tüyü vardı. Tüyü de dikmiş olacak. Buyursun abi. Ya otur evinde torunlarını.
Zaten açıyor abi, fark etmiyor.
Otur torunlarını sev ya.
Ben bu soruyu Ekrem İmamoğlu'na sordum. Bu iki ofis açtığında Ekrem İmamoğlu şöyle yanıt verdi. Metrobüs tanıtımı vardı. Metrobüste verdi o yanıtı da. Dedi ki Kemal Bey'in yeni ofis açması anlamında gerek yok. Türkiye'de her Cumhuriyet Halk Partisi'nin bulunduğu yer onun ofisidir. Belediyeler de onun ofisidir demişti. Bence çok böyle iyi bir yanıt vermişti.
Aferin. Aferin.
O açıdan da onu da hatırlatmak isterim.
Şimdi şöyle bitirelim. Dünyada daha önce yaşanmamış hiçbir kriz yoktur. Her kriz daha önce yaşanan krizin aynısıdır. Sebebi de aynıdır. Sonucu da aynıdır. Çözümü de aynıdır. Bunu 30 senedir anlatıyorum. Bu bir gerçektir yani. Bunu çok çok gerçek olarak söylüyorum. Hatta dünkü korkusuzda mı, yarınki, bugünkü korkusuzda mı ne var bilmiyorum. Hatalar mükerrerse demiş adamın bir tanesi, eski bir Osmanlı. Hatalar mükerrerse tarih de mükerrerdir demiş. Ya ekonomik krizler hepsi aynı hatalardan çıkar. Aynı sonuçları verir ve hep aynı yöntemlerle çözülür. Sonra yine aynı sebeplerden çıkar. Hüsmen sinemadan çıkmış. Ramiz'le karşılaşmış. Ramiz demiş, agacım ben ne yaptın? Sinemaya gittim agacım demiş. Hangi filme gittim veya demiş. İşte Sema'yı vuran uşak gibi bir atalım laf olsun biri gelsin mesela. Sema'yı ezen kamyon mesela.
Agacım demiş, sen o filme geçen gün gitmedin mi? Gittim. Neden bir daha gittin demiş. Abi geçen gittim de demiş filmde kapçık ağzı şoför genç kızı eziyordu. Bu sefer gittim belki ezmemiştir diye. Ulan ekonomi bu ya. Ekonomi bu. Neden çıktığı belli. Ne sonuç verdiği belli. Nasıl çözüleceği belli. Benim aklımın almadığı şu. Bu aynı sinema filmi. Sinema filmi aynı film abi. Oyuncular, senarist aynı film ya. Makaralar aynı. Filme gidiyorsun bizim Üsmen gibi belki bu sefer ezmez. Ezecek abi. Film çünkü o. Ekonomi de aynı o filmler gibidir Ali.
Abi düzenler de aynı, süzenler de aynı Memduh abi.
İktisat akademisyeni var. Kusura. Evet tabii iktisat akademisyeni yanında bunu konuşmak belki biraz saçma olur ama inanın bu yaşıma geldim. 1958 krizi, memorandum, moratorium affedersiniz. Nereden çıktı memorandum? Moratorium. Ya girsinler baksınlar ya. Sebep de aynı, sonuç da aynı. 1969 devalüasyonundan sonra gelen 12 Mart 1971 darbesi ve ekonomik kriz. Gitsinler baksınlar. Herkes daha bir defa ekonomi bilmek yetmez. Ekonomi tarihini mutlaka okuyacaksınız. 24 Ocak kararlarına giden Türkiye. Gidin bakın Ecevit rahmetli ne yapmış. Ecevit ne yapmışsa Erdoğan şimdi aynılarını yapıyor. 1994 krizi. Ya ben 1994 krizinin geleceğini Günaydın gazetesinde bağıra bağıra yazdım ya. Ya belli artık geliyor ya. Kamyon karşıdan kopmuş geliyor. Ezecek hepimizi. Dinlemediler abi. 2001 krizi. Ecevit, Bahçeli, Yılmaz. Ve şimdi ya bütün bunların hepsinin sebepleri de aynı, sonuçları da aynı. Çözüm şekillerine bak. Hep IMF'ye gitti. Menderes IMF'ye hepsi bak.
Yapanların kafaları da aynı, zihniyetleri de aynı.
Menderes IMF'ye gitti. Süleyman Bey IMF'ye gitti. Ecevit IMF'ye iki defa gitti. IMF'ye iki, bir de üçüncüde de 2001'de gitti. Kemal Derviş'le beraber. Türkiye'de IMF'yle en çok sözleşme yapan başbakan Bülent Ecevit'tir. Unutmayın bunu ha lütfen. Evet. 3 defa yaptı. Tansu Çiller IMF'ye gitti. Şimdi bu direniyor. Ya gideceksin abi. Çünkü böyle sonuç bu. Bir film gördüğün neyse o film sonuna kadar aynen gider abi. O şoförü, o kızı ezer abiciğim. İstediğin kadar git. Üsmen salağa gitmiş abi.
Teşekkür ediyorum Memduh abi. Gülşen, Sadatçı arkadaşım var demedim.
Teşekkür ederim.
Nereden çıkardınız, nasıl buldunuz, nasıl anladınız Sadatçı'nın arkadaşım olduğunu? <laughs> Ben öyle bir şey demedim, söyleyeyim önce. Sadatçı konuk ettim sadece, kendisiyle tanışmam yani, hiç hayatta görüşmedim. Sadece bu konuda bu piyade okulu konu, geçmişte de yine Sadat'la ilgili yayını almıştım. Sadat konuşuluyordu çok. Kemal Kılıçdaroğlu Sadat'ın kapısını